Sıkılsın, sen çalış, tutmazsa alem sıkılsın. Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Kanatlan üveykim hele kanatlan, sana yol vermeyen yollar sıkılsın. Akıncımız akıp gitti dönmedi, kendilerini salanlar sıkılsın. Millet ruhu devriliyor, devrildi, ona uzanmayan kollar sıkılsın. Mimarlar çekilip gittiler çoktan, çıraklık bilmeyen kullar sıkılsın. Var olup boyattı batıl bir yoktan, şimdi revaç gören yalan sıkılsın. Ey canını fedaya ant içmiş baş, sen çek git yoluna, kalan sıkılsın.